Ben bu yola inanarak girdim. Zorlu bir yol da olsa inanmaktan asla vazgeçmedim. Öğrenci, arkadaşlarımın da kendine inanmaktan asla vazgeçmemelerini istiyorum. Atamızın da dediği gibi, muhtaç olduğunuz kuvvetin damarlarındaki asil kanda olduğunu asla unutmayalım.
Bugün Batuhan'ın başarısı için, 12 evladımızın hediyesi için bir aradayız ama daha büyük düşünmemiz lazım. 20 yıl önce burada kurulan bir irade var ama burada topyekün bir seferberlik var. Biz Milli Eğitim'in emrindeyiz. Milli Eğitim'in hizmetindeyiz. Çünkü biliyoruz ki biz sosyal ve kültürel belediyecilik yükselen bir değer ve daha da önemlisi insanı merkeze alan bilgi ekonomisini biz bugünden ekmezsek ne ekersen onu biçersin demiş ecdat. Ne ekersen biz sevgi ekmek istiyoruz. Biz merhamet ekmek istiyoruz. Biz insanlık ekmek istiyoruz. Biz bunları ektiğimiz zaman yarın dünyada savaşların bittiği bir dünya olsun istiyoruz.